Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi bu 1 litre kolanın içinde 28 tane şeker olduğunu duydum. Bakalım bu kadar mı? Biz buna bakacağız bugün. Hemen bir kolamızı açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolamızı içeri boşalttık. Şimdilik benim görebildiğim reaksiyon şu arkadaşlar. Kolamız fışırdamaya başladı. Ben size buradaki reaksiyonu hemen söyleyeyim. Burada koladaki su buharlaşacak ve yerine şeker dibinde oturacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolamız kaynadıkça azalıyor. Şekeri ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi de azalmış. Buradaydı, buradaydı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öyle bekledik, öyle bekledik ki 28'den daha fazla olduğunu bulduk. Gördüğünüz gibi. Ve bu çok esnek bir şey gördüğünüz gibi yani. Gördüğünüz gibi. Bir de böyle çok katı diyeyim ben size. Yani alınması zor bir şey oldu. Yani gördüğünüz gibi tavayı bile kardırdı az önce gördüğünüz gibi. Yani bundan 28 tane fazla şeker olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ben Ömer, bildirgeç.com'dan bizi izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Adımını bile atmayacaksın. Hayatının bir tadı kolada. Sen de ömrünün geri kalanını Guantanamo'da Müslümanların arasında geçireceksin. Evet. Çok yaşamayacaksın. Çünkü senin kim olduğunu onlara söylemeyeceğim. Ve seni öldürecekler.